Bu o. Aman yarabbim.
Bana fırsat anca gelebildi. Gerçekten elinize sağlık. Harika bir iş çıkardınız.
Teşekkür ederim. Yani böyle düşünmeniz benim için çok önemliydi. Güveninizi boşa çıkarsaydım çok üzülürdüm gerçekten.
Benim size güvenim tam zaten de annem. Ya o konuda birazcık şüpheliydim doğrusu. Ya ona bir şey beğendirmek gerçekten doğaüstü bir olay.
Biraz zor beğeniyor sanırım.
Biz o zoru yüzle çarpalım.
Ah Fulya. Yardımcım aynı zamanda en yakın arkadaşım.
Öyle mi? Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Ah güzel yavrum benim. Güzel kızım. Korkma. Korkma, ben Mehveş teyzen. Nereden çıktın sen böyle? Allah'ın işi. Bak. Hadi gel benimle. Seni birine götüreceğim. Onu görünce çok sevineceksin. Ha? Gel hadi.
Ne yapıyorsun? Git. Git.
Mehveş'in yanında küçük kız kim?
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.